Arkadaşlar, şu an bildiğiniz kadarıyla Cüceler Mağarası'na geldik. Ve şu an rotamız Antalya ve Alanya ilçesidir. Ve evet, Cüceler Mağarası'na girdik. İlk girişimiz o yok. Sonra kendisi oluştu. Doğadan oluştu. Hadi biraz daha aşağı inelim de. Hı? Arkadaşlar o.
Bir şey yapsana, var mı herhangi bir problem?
Sen deli misin, mağara öyle mi olmuş? Hadi biraz daha aşağı inelim.
Siz gittiğinizde sönük müydü?
Ve
Sönük müydü?
Ve arkadaşlar size diyeyim, eğer daha da derine inersek daha da tarihe iniyoruz demek. Öyle yine aşağı derine iniyoruz.
Şuraya bakalım, gelin.
İyice iyi video yapıyor.
Ve
Gelin gelin. Gelin.
Demek o
Çok iyi lan
Evet arkadaşlar. Ve
Bak o odaya gir.
Odaya girelim hadi. Evet. Bu küçük odayı ve bunları merak ettiğine göre oradan çıkıyoruz arkadaşlar. Çık, çık, çık. Vay senin ananı. Terliklerin içine taş giriyor gibi hissettim. Ama ben dedim. Evet ve yeni kadar girdiğimizde büyük oda görüyoruz arkadaşlar. Yani şu an
Burada hangi cüceler yaşamış daha önce?
O değil de cüceler. Yani şöyle ki yedi cüceler bu mağaranın bir yerinde öldü olmalılar. Belki.
Belki de birazdan göreceğiz.
Ve çıkmaz yol.
Tamam, hadi buradan gidiyoruz.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Sen de benim kanalıma da abone olup like atsın.
Ve arkadaşlar şu an burada Aydın'cığım için
Herkesin kanalına
yine aşağı iniyoruz.
Oha, o da gelmiş.
Aşağı iniyoruz.
Ama oraya gör.
Evet, aşağı iniyoruz.
Yavaş yavaş.
Demek ben girebilir miyim? Hayır, ben gireceğim. Arkadaşlar.
Çok kalabalık oluyor ya.
Ve buraya da gitmek istiyor. Daha da derine iniyoruz. Daha da tarihe iniyoruz yani. Yoksa cüceler burada mı? Yoksa cüceler burada mı?
İlk ne tarafa bakalım?
Bence buradan gitsek daha iyi olmaz mı?
Şuraya bakın.
<laughs>
Burada çok
Arkadaşlar, yani desenleri güzeldi. O doğa.
Burası mağaranın yarı kalanı galiba.
Evet arkadaşlar.
O kadar çıkmaz yol.
Sen eğilerek de verdik. Alp'cim elektrik
Yok bir şey yok. Dur dur. Anne telefon.
Arkadaşlar saklanıyor şu an. Dur ışığı
Arkadaşlar buradan sonrasına biz sığmıyoruz. Bak şuraya tırmanın, o delikten girin.
Hadi gidelim. Hadi, gel.
Hadi. Küçükler fırlayın.
Gelemem arkadaşlar. Ben gelemem.
Buradan sonrasına biz sığmayız.
Bas lan.
Arkadaşlar. Ben buradan gitmesem daha iyi olur. Orası bana daha da kabus geldi.
Tamam hadi.
Arkadaşlar burası niye yeşil boyayla kaplı ki? Oraları eritmişler. Buraya bakalım, buraya bakalım. Evet, oraya da bakayım. Evet. Bence buradan geçmesek iyiydiniz. Haydi.
Kenan oradan nereye gidebilirsin? Bir bak bakayım.
Ve bu kadar yol.
Şu tepeden çıkalım.
Evet. Ayıp olu, ayıp olu oğlum. Romanlar burada konuşuyor, sohbet ediyor. Romanlar burada kendi keyiflerini geçiriyorlar.
Gitme, gitme.
Evet, şöyle geç. Evet.
Ben de gideceğim. Ben de gideceğim.
Arkadaşlar ve burayı da canım gezmek istiyor. Evet, Gökhan abi şurada öne geçsin. Gökhan abi, şimdi burası nasıl?
Pamuk Prenses. Şimdi bak. Pamuk Prenses buraya ilk gelip cüceleri bulduğu zaman Pamuk Prenses'in arkasından gelen kötüleri mağaraya girmesini engellemek için bu duvarı örmüştür.
Evet. Evet, ölmüştü.
Evet.
Peki buralar ne?
Buralar cücelerin yatakları. Buraya kaz suyundan böyle tüyler koyuyorlardı, yatıyorlardı oraya.
Peki cüceler bu cüceler mağarasının hangi noktasında ölmüştü cüceler? Onu getirtirir misin?
Cüceler mağara...
Bize onu getir.
Cüceler mağarada ölmedi. Bir anda böyle yok oldular. Bir büyü, sihir yaptılar.
Semih.
Tamam mı? Kötü insanlardan kaçmak için. Bir gün tekrar geleceğine inanılıyor.
Yani sihirlerini bir kere kullanıyorlardı.
Bir daha
Gerçekten
Kapat çeneni oğlum. Arkadaşlar ve ondan sonra cüceler son hakkını daha kullandılar ve yok olup
Tamam hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
bir daha da gelemediler.
Enes.
Görüşürüz arkadaşlar.